Merhaba arkadaşlar. Sessizce Bir Aşk kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni Hazal Subaşı'dan fotoğraflarla geldim. Hazal Subaşı muhteşem kareleriyle herkesin dikkatini çekiyor. Hazal Subaşı'dan çok güzel kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Hazal Subaşı güzelliğiyle göz dolduruyor ve arkadaşlarıyla buluşmuş. Arkadaşlarıyla resimlerini de sizlerle paylaşıyorum. Bir diğer yandan da Hazal Subaşı Çukur dizisinde yer alıyor. Çukur dizisinde Nehir karakterine hayat veriyor. Şahane resimleriyle herkesin sevimlisine çevriliyor. Herkes çok beğeniyor. Hazal Subaşı deyince çok güzel bir herkesten çok güzel bir enerji alıyor. Ve Hazal Subaşı'dan muhteşem kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz ve daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ve sizlere Hazal Subaşı, Erkan Meriç ve diğer ünlüler camiasından haberleri sizler için sunacağım arkadaşlar. Videolarımı kaydedip beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, iyi seyirler.